Elif.
Bana gel bana.
Yüzme mi öğreniyorsun Elif?
Elif yüzüyor değil mi kızım?
Yanıma gelsin bakalım yüzebilecek mi? Hadi gel. Bana gel.
Önce ben kazanacağım.
Bir, iki, üç.
Başla.
Hadi Elif. Ben Elif'i tutuyorum. Hadi Elif, haydi Elif, haydi. Az kaldı, evet.
Geliyorum.
Elif çok güzel yüzüyorsun, gel.
Geliyorum. Önüne bak, önüne bak. Ağzını kapat.
Evet, gördünüz mü? Baba geride kaldı kızım. Gel, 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 gel. Hadi, mesafeyi açtınız.
Geliyorum.
<laughs> Ağzına su gitmesin, kapat ağzını, gel.
Kim? Yok be gitti, ben duruyorum baksana.
Gel. Gel.
Ben taşındaydım. Gitme la, sabit dur tamam.
Baba çok uzaklarda.
Kazanan Elif.
Elif beni geçtin.
Hadi bakalım, babayı almaya git.
Hadi benim yanıma gel.
Şimdi babayı almaya git kızım, gelemiyor baba.
Hadi benim yanıma gel.
Hadi.
Bekliyorum.
Baba, babayı almaya git kızım.
Hı, ellerini böyle böyle yap gel. Ağzını kapat aferin.
Git bakalım babanın yanına.
Ağzını kapat kızım Elif. Elif ağzını kapat gel.
Hadi su kaçmasın hadi. Az kaldı.
Gel yavrum.
Babası çağır yanına.
Gel. Ağzını kapat kızım gel. Bekliyorum hadi.
Bekliyor seni o, sen git.
Aferin. Ağzını kapat. Bir şey yok, bir şey yok orada, bir şey yok.
Bir şey yok anneciğim, sen yüz yüz yüz.
He? Taş kızım o taş, bir şey yok orada gel. Gel gel, ayağın değmez senin ona gel. Hadi yakala beni. Tamam. Hmm, ağzını kapat. Gel.
Evet. Yine kazandı Elif.
Hadi anneni yüzelim mi? Bir daha yarış yapalım mı?
Hadi baştan. Bir, iki, üç.
Önce ben kazanacağım.
Önce Elif. Elif ağzını kapat.
Ağzını kapat.
Çabuk gel.
Beraber mi kazanalım?
Beraber mi kazanacaksınız? Hayır, bir kişi kazanacak. Tabii ki de Elif. Hadi, kazanana dışarıda ödül var.
Oo.
Denizden sonra dondurma yiyecek.
Oo, yetişiyorum ben Elif'e.
<laughs> Babaya dondurma almayalım, gel.
Ağzını kapat, su girmesin. Yetişiyorum ben Elif'e.
Gel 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 gel.
Yetişiyorum ben Elif'e.
Aferin. Yetişemedin.
Ve kazanan Elif. Dondurmayı neyle istersin Elif?
Bak ödül.
Neli dondurma yemek istersin?
Hem çilekli.
Çilekli mi? Tamam. Elif'e çilekli bir dondurma.
Ay.
Ben bana buz parmak.
Sana yok. <laughs> Sana yok.
Sana bu var mı?
Bana buz parmak.
Hadi bay bay.
Buz parmak.
Ben kazandım artık bana
Bravo.
Beni yakaladı.
ödül verebilir.
Evet, Elif'e ödül akşam dondurma.
Tamam, bana bay bay yapın. Bay bay.
Elif'e çilekli dondurma. Bay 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 yaptım hadi.
Bay bay kapımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay, hoşça kalın. Görüşürüz.
Biz yüzmeye gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.